Selam, ben Cenk Doğar. Taksim Tünel'deyim bugün. Arbella fettuccine'ye safran ve jambonla nefis bir sos yaptım. Eminim insanlar da bunu harika bulacaklar. Merhaba. En son ne zaman makarna yediniz acaba?
Dün akşam yedim.
Makarnayı ne sıklıkla yersin?
Haftada bir falan. Bir 3-4 kez.
Safranbolu'nun en çok neyi meşhur?
Safranbolu'nun lokumu meşhur.
Safranı. Safranı meşhur. Daha yeni yaptım bu sosu, tazecik. Safran kullandım. Biraz önce suda böyle beklettim safranı. Bu gördüğün sarı rengi de o veriyor. Ne kadar çok safran o kadar koyu dolgun bir renk.
Evet, değişik.
Çok güzel lezzeti var.
Güzelmiş.
Gerçekten tadı çok güzel.
İçinde ne var peki sizce başka? Safrandan başka? Aynen öyle.
Tereyağı falan olması gerekiyor.
Vallahi jambon var herhalde.
İçinde jambon var. Jambon ve kırmızı biberleri biraz tereyağında ve sarımsakla beraber soteledikten sonra safranı ekledim içine. Safran ne biliyor musun safran?
Yok.
Böyle bir çiçek, içinden böyle tohumu alıyorsun. O tohumu öğütülünce safran baharatı oluşuyor. Biraz et suyu ve kremayla beraber bu lezzete ulaştı. Kremanın birazcık daha koyu kıvama sahip olmasını istiyorsanız bir kaşıkçık da şöyle un içine çıp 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 çıp, işte bitti. Ama unu et suyundan önce koymak lazım topaklanmasın diye.
Elinize sağlık.
Böyle makarnalardan daha fazla tarif görmek istiyorsanız, güzel bir sos olduğunu düşünüyorsanız daha fazla soslar için de arbella.tv'yi ziyaret ediniz efendim. Buyurunuz. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Afiyet olsun.
İyi günler.
Bay bay. Afiyet olsun.